Adama soruyorum kaza namazın var mı? Var diyor. Kaza namazın var da sen televizyon seyretmen nasıl vakit buluyorsun ya? Senin dünya kelamı konuşman caiz değil. Hanımından, çocuğundan, zaruri işlerinden, iş yerinden. Bunun dışında bütün vaktini kaza borcuna vermen lazım. Çünkü neden? Ne zaman öleceğim belli değil. Her gün bir günlük kılarsam 10 senede tamamlanır. 10 sene Ezrail Aleyhisselam senin kazanı bitirmeni bekleyecek. Her gün bütün vaktini, yani zaruri ihtiyaçlar, uyku zaruret, para kazanmak zaruret, hanımın, çoluk çocuğun nasılsın, iyi misin, bir yemek yiyorsun, bunlar zaruret. Bunların dışındaki bütün vakitlerini kaza namazlarına harcarsın. Ondan sonra Mevla da görür ki bu kulum ben buna ömür verirsem 30 senelik kazayı kısa zamanda bitirecek. Hiç fuzuli iş yapmıyor. Benim borcumu ödüyor. Benim hakkımı yerine getirmeye çalışıyor. O vakit bir gün sonra da ölsen ahirette Mevla sana kolaylık yapar. Niye? Niyetini biliyor. Ama niyet yetmez. Amelini de gördü. Birkaç gün bile sen bu şekilde hareket et. Ama sen söyle. Günde bir öğün. Ne günde bir günlük ya? Kandil gecelerinde, kandilden kandile, o da işte 100 rekat namaz var, fazileti var, Berat gecesi, şu gecesi, bu gecesi. O zaman madem bu mübarek gecede ben de kaza kılayım diyor. Ya mübarek gecelerde kıldığın kazalarla senin kaza biter mi? Hacı emmi? Nasıl iştir senin mantığın? Kabirde bundan tevkif olacaksın, sopa yiyeceksin, cehennemde 80 sene, her vaktine 80 sene yanacaksın. Bir de sen daha bu namazı doğru kılmayı bile öğrendin mi? Bir de o konu var. Çünkü kaza ettiğini de kaza etmek lazım gelir mi? Tadili Erkan Risalesini okudun mu? Bu fakir size onu emek etti, ananızın diline çevirdi. Onun Türkçesi yoktu. İmam Birgivi Hazretleri'nin. Onu ben tercüme ettim kaç sene evvel. Hastanelerde İzmir'e doktorlara geliyordum, gidiyordum. Ondan sonra her hafta doktorlarda dolanırken yollarda o risaleyi tercüme ettim ben kaldığım yerlerde. Gece gündüz size bir şeyler üretmeye çalıştım ben. O tadili erkanı okudum mu? Onu okumadan zaten namazı nasıl kılıyorsun? Kıldığın namaz zaten olmuyor. Olmayınca kıldığını bir de kaza etmen gerekiyor. Kazayı kaza etmekle bu kıyamete kadar bitmez yani. Bir insan önce bir ilmihalini, bir güzel mesela bir tadil erkanla namaz nasıl kılınır? Bir namaz ilmihali yazdım, kocaman, bu kadar. Tabii suyundan, taharetinden, abdestinden, kuyusundan, havuzundan başlayan bölümlerden başladık. Ondan sonra namazın tabii içindeki meseleleri var. Bir, iki sure, üç sure, bir imama gidip bir hoca neyse, imamın da kıraatı bozuk olma tehlikesi var. Bazı imamların arkasında kılıyoruz, namazı bir daha iade ediyoruz yani. Adam Tevrat'tan mı okuyor, İncil'den mi belli değil yani. Arapça bizim bildiğimiz Kur'an'dan okuyor. Ağzını gözünü kırıyor, geçiriyor. Çok Diyanette böyle çok cahil kadro, imamlar kadroya girmiş. Bir de bu tehlikemiz de var yani.
Tabii büyük camilerde o falsoyu görmüyorsunuz. Ama mahalle aralarında, şurada burada değişik değişik okumalar, şekiller falan var. O da ayrı bir dava. Bir düzgün adama gidip ağzını şey edip de bir İnna Atayın, bir Kevser suresi, bir İhlas suresi, ne bileyim ben bir Fatiha ya. Fatihasız namaz olmaz ya. Ya şunları yaptın mı? Yapmadın. Ne yapıyorsun abi? Haberleri takip ediyorum. İşte efendim acayip olaylar var. Suriye şöyle oldu, Ukrayna böyle oldu, bilmem ne şöyle oldu. Sen bu gece ölürsen kabirde sana bilmem ne oldu. Tamam mı? Kabirde sana bilmem ne oldu. Melekler kamçıyla gelirler diyor. Bir vururlar diyor, bütün mezar ateş dolar. Sana Ukrayna kaç kaç sormayacaklar. Fenerbahçe, Beşiktaş kaç kaç sormayacaklar. Allah'ım ya Rabbim. Bela oldu başımıza ya bu maçlar. Bela oldu. Belki de maç olmasa birkaç kişi fazla gelecek sohbete ya. Nasıl oldu diyor, sohbeti sonra dinlerim. Ulan serseri misin? Sohbeti canlı dinle, maçı sonra seyret o zaman. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbel Alemin. Dünyayı tercih ediyorlar. Peşin zevki tercih ediyorlar. Peşin uyku, peşin para, peşin şehvet, peşin her şey. Ahiret sonra da olur, kazası da olur. Daha ölmüyoruz ya. Ne biliyorsun ölmüyoruz ya? Ne biliyorsun? Yapma Müslüman. Ben Allah için konuşuyorum, size geliyorum ya. Yapma ya. Hemen bir itikat risalesi. Kavaidül Akaid dersleri bedava ya. Koca İmam Gazali Hüccetülislam 50 küsur ders. İmam Rabbani Mektubat'taki bütün itikat dersleri daha bitiremedik ya. 180'e gitti ya. 180 ders yapılmış ya. Ya dinle be Müslüman ya. Hadi şey yapamıyorsun. Araba sürerken de dinleyebiliyorsun. Başka iş yaparken dinleyebiliyorsun. Hep dinle ya. Önce bir imanın tashih, ondan sonra namazların, abdest, namaz ilmihali ve namazları tadil erkan üzere öğrenip sonra kazası.